Evet, herkese merhaba. Bugün bir haritada Almuten gezegeni nasıl hesaplarız onu göstermek istiyorum. Buna Solar Fire'dan da Classical bölümünden nasıl bakacağını daha önceki videolarımda göstermiştim. Bu sefer kendimiz nasıl hesaplayabiliriz Almuten gezegeni, ondan bahsedeceğim. Tabii ki bunun için bazı tablolar gerekli. Asaletler tablosu, evlerin, gezegenlerin ev yerleşimlerine göre e, vermiş olduğumuz puanlar gerekli. Almuten gezegen aslında tüm haritanın anahtarıdır, lordudur. E, Adeta doğum haritasının sahibi gibidir. Önemli bir e, gücü vardır bu almuten gezegenin. Üzerinde mesela bir ay, bir güneş tutulması olduğunda harita sahibi için çok etkilidir. O yüzden incelememiz gerekiyor. Evet, şimdi daha rahat görebilmemiz için temel asaletler zayıflıklar tablosu ile hesaplama yapacağımız Excel'i açtım. Bu şekilde daha rahat görebileceğiz. Hesaplama yaparken buraya da yazdım zaten e, gezegenlerin derecelerini. Neye bakıyoruz? Güneşe, Ay'a, A S C derecesine, şans noktası ve sun derecesi. Sun derecesi ay büyümekte doğanlarda doğumdan önceki yeni ay, ay küçülmekte küçülürken doğanlarda ise doğumdan önceki dolunay derecesine, son dolunay derecesine bakıyoruz. Bu haritada hilal fazında olduğu için doğumdan önce on iki derece terazi burcunda bir yeni ay olmuş. Güneşi, ayı, Merkür'ü, Venüs'ü, Mars'ı, Jüpiter'i ve Satürn'ü ev derecelerine göre hangi evlerde yerleştilerse ona göre tesadüfi asaletleri vardır. Tesadüfi asaletlere göre de yine puan vereceğiz. Saat yöneticisine, doğduğu saatin yöneticisine ekstra yedi puan, gün yöneticisine Mars gününde güneş saatinde doğmuş bir kişi, Mars'a ve Güneş'e de ekstra yedi puan vereceğiz. Ee, şimdi güneşi başlayalım isterseniz. Kişinin güneşi on yedi derece terazi burcu. on yedi derece terazi burcu burç yöneticiliğinden artı beş puan, yücelme yöneticiliğinden artı dört puan, üçlü yöneticiliklerden artı üç puan, terim yöneticiliğinden artı iki puan, dekan yöneticiliğinden ise artı bir puan vereceğiz. on yedi derece terazi Venüs yönettiği için Venüs burada beş puan alıyor.
Yücelme yöneticiliği Satürn oluyor. Satürn terazi burcunda yüceldiği için Satürn buradan dört puan kazanıyor. Üçlü yöneticiliklere bakalım. Terazi burcunun üçlü yöneticilikleri Satürn, Merkür ve Jüpiter. Bunlara da üçer puan veriyoruz. Üçlü yöneticilikler Satürn üç puan, Merkür üç puan ve Jüpiter üçlü yöneticiliklerden üç puan alıyor. Terim yöneticiliğine bakarsak on yedi derece Terazi burcunun terim yöneticisi Jüpiter oluyor. Terim yöneticiliğinden artı iki puan Jüpiter'e veriyoruz. Terim yöneticiliğinden on yedi derece Terazi terim yöneticisi Jüpiter oluyor. E, dekan yöneticiliğine bakarsak ikinci dekana denk geliyor on yedi derece. İkinci dekanı bakalım, Terazi burcunun ikinci dekanını Satürn yönettiği için Satürn buradan bir puan kazanıyor. Evet. Güneşin aslında burada kişinin güneşinin almuteni Satürn'ü bakın sekiz puanla güneşin, kişinin güneşinin almuteni Satürn oluyor. Bakın. Gelelim kişinin ay burcuna. Kişinin ayı yirmi bir derece yay burcu. Gelelim hemen. Yay burcunun yönetici gezegeni geliyoruz. Jüpiter alacak. Jüpiter yöneticilikten beş puan alıyor. Yay burcunun yücelme yöneticiliğine geldiğimiz zaman bakın Yay burcunun yücelme yöneticiliği olmadığı için buradan puan alamıyoruz. Üçlü yöneticilikler Güneş, Jüpiter ve Satürn oluyor. Güneş'e, Jüpiter'e, Satürn'e üçer puan veriyoruz. Güneş, üçlü yöneticilikler Jüpiter üç puan ve Satürn herhalde. Güneş, Jüpiter, Satürn, evet üç puan da Satürn alıyor. Terim yöneticiliğine bakacak olursak yirmi bir derece Yay burcuna gelelim bakalım. yirmi bir derece Yay burcu bakın Satürn oluyor terim yöneticisi yine. Satürn'e de buradan terim yöneticiliğinden iki puan veriyoruz. Dekan yöneticiliğine bakarsak yirmi bir derece üçüncü dekan oluyor. Yay burcunun üçüncü dekanını yine bakın Satürn yönetiyor. Satürn'e buradan artı bir puan. Evet. Şu an e, Satürn yine başı çekiyor on dört puanla, arkasından Jüpiter geliyor. E, A S C derecesi Kişinin A S C'si yani yükselen derecesi iki derece Kova burcu. Kova burcunun yönetici gezegeni kimdir? Satürn'dür. Satürn buradan artı beş puan alıyor. Yücelme yöneticiliği, Kova burcunun yücelme yöneticiliği olmadığı için bunu geçiyoruz. Üçlü yöneticilikler Satürn, Merkür ve Jüpiter'i görüyoruz. Satürn, Merkür ve Jüpiter'e üçer puan veriyoruz üçlü yöneticiliklerden. Satürn'e, Merkür'e üçer puan, Satürn, Merkür ve Jüpiter'e üçer puan veriyoruz. Terim yöneticiliği iki derece Kova burcunun terim yöneticisine bakalım. Merkür oluyor iki derece Kova burcunun terim yöneticisi. Merkür'e artı iki puan veriyoruz. Dekan yöneticiliği iki derece birinci dekana denk geldiği için birinci dekan Kova burcu Venüs tarafından yönetiliyor. Venüs'e bir puan veriyoruz. Şimdi gelelim şans noktasına. Kişinin şans noktası altı derece Koç burcu. Buraya yazdım ben kişinin burçlarını, buraya derecelerini yazdım. Şans noktası altı derece Koç burcu. Gelelim. Koç burcu Mars tarafından yönetildiği için Mars'a buradan beş puan veriyoruz. Yücelme yöneticisi Koç burcu Güneş, gelelim Güneş tarafından, Güneş'te yüceliyor biliyorsunuz. Buradan hemen bulalım Koç burcunu. Yücelme yöneticiliği bakın Güneş on dokuz derece Koç burcunda yüceliyor biliyorsunuz. Güneşi işaretliyoruz. Güneş yücelme yöneticiliğinden artı dört puan alıyor. Koç burcunun üçlü yöneticilikleri Güneş, Jüpiter ve Satürn'e de üç puan veriyoruz. Güneş'e, Jüpiter'e ve Satürn'e üçlü yöneticilikten dolayı üçer puan veriyoruz. Terim yöneticiliği altı derece Koç burcunun terim yöneticisine bakalım. Venüs oluyor. Venüs buradan iki puan alıyor. Dekan yöneticisi ise altı derece Koç burcu birinci dekan yöneticisi Mars oluyor. Mars'a buradan artı bir puan. Gelelim Sun derecesine. Kişi hilal fazında doğduğu için büyüyen ay fazında doğmuş olduğundan dolayı doğumdan önceki yeni ay derecesi on iki derece Terazi burcu. Venüs buradan yöneticilikten beş puan alıyor.
Satürn yücelme yöneticiliğinden dört puan alıyor. Terazi burcunun üçlü yöneticiliklerine gelelim hemen. Satürn, Merkür ve Jüpiter de üçer puan alıyor. Satürn, Merkür ve Jüpiter'e de üçer puan yazıyoruz. Merkür, Jüpiter ve Satürn'e üçer puan veriyoruz. Terim derecesi kaçtı? on iki derece Terazi burcu. on iki derece Terazi burcuna bakalım. Merkür oluyor. Merkür buradan artı iki puan kazanıyor. Dekan yöneticiliğine gelecek olursak on iki derece dekan yöneticisi ikinci dekan olduğu için, Terazi burcu olduğu için Satürn oluyor. Satürn buradan yine bir puan kazanıyor. Bunları yaptık. Güneş, Ay, A S C, şans noktası ve Sun derecesinin puanladık ve en yüksek puana sahip e, gezegen şu an Satürn görünüyor. Satürn e, Almüten'e doğru gidiyor. Almuten gezegen olarak başı çekiyor. Şimdi ikinci adımda ise Güneş bu kişinin sekizinci evinde, Ay on birinci evinde, Merkür sekizinci evinde, Venüs yedinci evinde, Mars yedinci evinde, Jüpiter onuncu evinde, Satürn dokuzuncu evinde. Ee, evlere göre e, kısmi asaletler var. Bunlara tesadüfi asalet diyoruz. Yani ve bu yine puanlama sistemi için bir tablo var. Ben bunu açıklama kısmında paylaşacağım bu tabloyu. Örneğin diyelim ki kişinin güneşi üçüncü evde ise üç puan veriyoruz. Venüs yedinci evde ise on puan alıyor. Merkür birinci evde ise on iki puan alıyor gibi. Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'ün harita içerisindeki ev yerleşimlerine göre tesadüfi asaletlerini puanlıyoruz. Güneş sekizinci evde ise sekizinci evde olduğundan dolayı Güneş sekizinci evde olduğundan dolayı artı dört puan kazanıyor. sekizinci evde olduğu için on puandan on dört puana yükseltiyoruz Güneş'i. Kişinin ayı on birinci evde, on birinci evde olan bir gezegen sekiz puan alabiliyor. Ay sekiz puan kazanıyor buradan. Venüs yedinci evde olduğu için yedinci evde olan bir gezegen on puan kazanıyor. on üçten yirmi üçe çıkıyor Venüs'ün puanı. Mars da kişinin yedinci evinde olduğu için yedinci evde olan Mars da on puan aldığı için on altı puana yükseliyor. Jüpiter kişinin onuncu evinde, onuncu evde olduğu için Jüpiter on bir puan alıyor. onuncu evde olan bir gezegen on bir puan alıyor. Jüpiter'e buradan on bir puan veriyoruz.
Jüpiter otuz puana yükseliyor. Satürn kişinin dokuzuncu evinde, dokuzuncu evinde olan bir gezegen beş puan alıyor. Satürn'ün puanı da beş puanla otuz sekize yükseliyor. Evet, ev yerleşimlerine göre tesadüfi asaletlerini de puanladık. Şimdi harita sahibinin doğduğu günün gün yöneticisi Mars. Mars olduğu için Mars'a yedi puan veriyoruz. yirmi üç puana yükseliyor Mars. Doğduğu saatin saat yöneticisi Güneş. Mars gününde Güneş saatinde doğduğu için Güneş'e yedi puan daha ekliyoruz. yirmi bir oluyor. Baktığımız zaman kişinin almuten gezegeni otuz sekiz puanla Satürn oluyor. Ki bu haritanın almuten gezegeni yaptığımız bu puanlamalar sonrasında Satürn oluyor. İkinci sırada ise otuz puanla Jüpiter'i görüyoruz. E, kişinin almuten gezegenini bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Tabii ki bunun için ihtiyacımız olan iki tane tablo var. Birisi Temel Asaletler Tablosu. Diğeri ise ev evlerin yerleşim, gezegenlerin ev yerleşimlerine göre yapılan bir tablo var. O tabloya da göre gezegenler bulundukları evlere göre puan alıyorlar. İki tabloyu da açıklamalar kısmına koymaya çalışacağım. Umarım anlaşılır olmuştur video. Videoyu izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.